Hepinize arkadaşlar, ben hemen ön ayakta çok güzel bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Oyunu anlatmayacağım. Niye diye sorarsınız arkadaşlar. Şu gördüğünüz arkadaşlar şu golf topu var ya, bize her şeyi anlatacak. Evet arkadaşlar, ben okuyacağım tabii ki. Ee, burada ne işin var? Burada olmaman gerekiyor diyor bize bu golf topu. Sen de kimsin diyor bizim karakter. Arkadaşlar başka birisiyle iç içe girmişiz. Bana Tom diyebilirsin diyor bu karakter arkadaşlar. Ben Ali Eymen üç yüz seksen üç diyorum ben de. Ee, sonra arkadaşlar. Peki sana ne oldu diyoruz biz. Ee, bu top da diyor ki arkadaşlar bize. Ee, yönetici çıldırdı. Her ziyaretçiyi golf toplarına dönüştürür diyor arkadaşlar. O zaman buraya nasıl geldin diyor. Ruz biz. Ruz biz. <laughs> Fabrikadan kaçmayı başardım diyor. Fabrikadan kaçmayı başardım. Şimdi gitmelisin diyor arkadaşlar bize. Gideceğiz tabii ki. Hızlıca arkadaşlar. Anam kapı kapandı. Ee, arkadaşlar iyi, sanırım sadece golf oynayacağım diyor bizim karakter. Arkadaşlar bakalım öyle mi olacak? Şöyle hızlıca geçelim arkadaşlar. Evet, buraya geçtik. Şimdi ne diyor arkadaşlar? Yönetici bu golf toplarını kötü yaptı diyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Dokunma onlara diyor. Ee, arkadaşlar zaten ben kimi söylediğini bunların söylemeyeceğim. Zaten altta resmi gözüküyor. Oradan anlarsınız. Ee, geçtik arkadaşlar buraya. Checkpoint. Hızlıca. Ben buraya... Of, olmadı ya. Arkadaşlar oraya kadar zıplar diye düşünmüştüm ama zıplamadı. Ee, hemen arkadaşlar ilk önce buraya zıplayacakmışız. Sonra buraya, sonra buraya, sonra buraya. Evet, oraya kadar zıplar diye düşünmüştüm ama zıplamadı arkadaşlar. Şimdi ne diyor? Bu golf arabaları arızalı diyor arkadaşlar. Ee, kaçmaya çalış diyor. Evet. Arkadaşlar arabaların bize değmemiz gerekiyor. Evet. Evet arkadaşlar. Ee, hızlıca devam ettik ve geldik arkadaşlar. Uf. Arkadaşlar ne diyor? Bu şey de ne diyoruz? Ee, kaçmaya çalış diyor bize. Ee, bir şey daha diyor. Bunu daha önce görmüştüm. Menajer mutant, okuyamadım arkadaşlar. Bir şey diyordu ama. Onları dünyayı onları dünyaya ele geçirmek için kullanıyor diyor arkadaşlar. Kim kullanıyor diye sorarsanız da o yönetici var ya, o kullanıyor işte. Ee, arkadaşlar hemen devam ediyoruz şöyle. Devam, devam ve geldik. Buraya gireceğiz sanırım. Evet, girdik arkadaşlar. Şöyle. Uf arkadaşlar çok hızlı hareket ediyorlarmış. Aa, ben bunları nasıl geçeyim? Çok hızlı geliyor. Neyse geçeriz geçeriz, sıkıntı yok. Ha, yok geçerim ben, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar buraya da geçtik. Şöyle buraya da geçtik. Gelsin. Ve arkadaşlar buraya da geçtik. Şimdi bu checkpoint'imizi aldık. Anam burada toplar geliyormuş. Ben de fark etmeden doluyorum. Ana. Ben de doluyorum. Hı, arkadaşlar buraya çıkıyoruz. Ee, bir saniye, mikrofondan bir ses gelmiş olabilir.
Evet arkadaşlar, mikrofonumu düzelttim. Ee, hemen hızlıca devam. Hemen buraya gidiyormuşuz. Ee, arkadaşlar burada bir tane ahtapot mu tutuyor bunları? Evet galiba ahtapot tutuyor arkadaşlar. Ee, bunların üstüne atlayacağız. Bunlar e, çıkıp arkadaşlar iniyor aşağı doğru. Herhalde bu şeye düşersek arkadaşlar ölüyoruz. Hızlıca gidelim. Ben buna geçemiyor muyum? Burada bug mı var? Aa, arkadaşlar burada bug var sanırım. Bakayım. Evet arkadaşlar buradan ileriye doğru gidilmiyor. Heh, üstten geçiyor. Aa uçuyorum. Ana arkadaşlar uçuyordum. Bir saniye. Dur onu yapacağım. Çok eğlenceli. Ben niye uçamıyorum ya? Az önce uçuyordum. Buradan mı? Heh, arkadaşlar gördüğünüz gibi uçuyorum bakın. Ee, hızlıca. Ne diyor arkadaşlar bize? Ee, bu noktadan itibaren o kapıyı açmak için gerek gerek arkadaşlar okuyamadım. Gerek bir şey diyordu da okuyamadım. Ama ondan önce git bu dağıtıcıdan kendine bir golf topu al diyor arkadaşlar. Golf topu dağıtıcısı diyor arkadaşlar. Ne renk alalım? Ee, siyah alalım ya. Siyah güzel. Siyah alalım bir tane. <clears throat> Ne diyor? Topa vururken doğru bir şey diyordu arkadaşlar. Orayı okuyamadım. O ne öyle ya? Golf oynamaya başlamak için yeşil daireye bas diyor arkadaşlar. Tamam basacağım. Ee, arkadaşlar şöyle olmayacak gibi. Hadi inşallah olur. Olmadı ya. Bir kez daha deneriz. Yine olmayacak. Arkadaşlar ben niye basamıyorum? Dur biraz gitsin gelsin öyle yapalım. Heh, şimdi olacak gibi duruyor. Lan niye olmadı? Olması gerekiyordu. Yine olmayacak. Arkadaşlar niye olmuyor bu? Hadi bakalım. Arkadaşlar basıyorum geç oluyor. Dur bakalım bir kez daha deneyelim. Bu sefer erken basacağım. Evet arkadaşlar öyle oluyor ama ben yapamıyorum nedense. Heh, şimdi olacak arkadaşlar. Gör, arkadaşlar gördüğünüz gibi oldu. Ee, hemen oraya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Şöyle arkadaşlar devam. Buradan geçiyoruz. Checkpoint aldık. Ne diyor arkadaşlar? Sonraki aşama için ee, sonra ne diyor? Ee, vuruşunu timsahla gel, gel geçirmen gerekiyor. Timsahın ağzından geçirmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Eğer timsahın ağzını açarsa o zaman vurmanın zamanı ki. He tamam arkadaşlar ben anladım bunu. Ee, arkadaşlar timsahın ağzını açtığı zaman vurmamız gerekiyormuş. Ay bu da çok zor yani. Heh. Ana çok zor dediğim şeyi tekte geçtim. Ana. Arkadaşlar çok, çok, çok zor dediğim şeyi tekte geçtim. Ee, checkpoint aldık, almış mıydık? Almışız arkadaşlar. Devam. Burada kaçıncı oyun olduğu gözüküyor. Dokuzuncuymuş arkadaşlar. Ee, hemen. Uf arkadaşlar. Ben bunu nasıl yapayım?
Hı. Ana olmadı. Arkadaşlar ben ileriyi göremiyorum ki. Abi bu ne? Heh. Abi bu ne? Açıkken mi atacağım? Abi çok zormuş. Ana ya ben atıyorum o açılıyor. Böyle şey olmaz ki. Yine olmayacak. Arkadaşlar niye olmuyor? Arkadaşlar niye olmuyor bu? Çok zor. Uf. Arkadaşlar olmadı. Arkadaşlar bir kez daha deneyeceğim. Eğer olmazsa burayı keseceğiz arkadaşlar mecburen. Şöyle. Evet arkadaşlar olmayacak. Hadi son bir kez daha deniyorum. Evet arkadaşlar yine olmayacak. Hadi bir kez daha. <laughs> Arkadaşlar çok eğlenceli çünkü. Evet arkadaşlar burayı keseceğiz mecburen. Evet arkadaşlar ben oraya geçtim. Ee, arkadaşlar hemen devam ediyoruz. Şöyle. Arkadaşlar bunlar kapanıp açılıyor. Bizim de geçmemiz gerekiyor. Hızlıca arkadaşlar. Hemen buradan çık. Bir geçelim. Ve arkadaşlar buraya da geçtik. Şimdi arkadaşlar hızlıca bu basamaklardan çıkıyoruz. Şöyle arkadaşlar. Biz neredeyiz ya? Uf, arkadaşlar hemen bunu aldık. Checkpoint'imizi aldık. Şöyle. Anam anam anam. Abi. Zormuş arkadaşlar. Şöyle hızlıca devam ediyoruz. Uf. Arkadaşlar hadi bakalım. Şöyle. Anam ben ne yaptım ya? Arkadaşlar olmadı. Hadi bakalım bir kez daha deniyoruz. Ee, arkadaşlar bu arada ben uzun zamandır video atmıyorum. Ee, arkadaşlar niye diye sorarsanız e, biraz hasta olmuştum arkadaşlar. Hastayken video atamadım. Ee, şöyle. Heh, arkadaşlar attık. Hadi bakalım olacak mı? Oldu arkadaşlar galiba. Oldu mu? Oldu mu? Bana bir şey söyleyin. Ana olmamış. Olmadı mı? Niye olmadı ya? Arkadaşlar ben ne yapacağım? He arkadaşlar. Bu sefer yeşil yere denk getireceğiz galiba. Evet. Bu sefer yeşil yere denk getirecekmişiz. Ben de kırmızı yere denk getirtiyorum arkadaşlar. Ee, hemen hızlıca aşağı doğru iniyoruz. Ana! Bu ne? Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bir daha düştü geliyor. Kaç. Arkadaşlar nereye gideceğiz? Ana kaldım. Nereye gideceğim ben? Nereye gidiyorum ya ben? Ha buradan gidecekmişim. Ee, hızlıca arkadaşlar buradan geçiyoruz. Geçtik arkadaşlar. Ne diyor bize? Bu kurs için topu bu çembere vurman gerekir diyor. Arkadaşlar orayı galiba yanlış çevirmiş. Bu kurs için diyor çünkü. Ee, herhalde orayı yanlış çevirmişler arkadaşlar. Şimdi o, evet arkadaşlar olacak mı? Hadi olması gerekiyor. Oldu değil mi? Anlamadım çünkü ben burayı çok fazla. Ha, olmuş arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Ana burada kaydırak var. Ne oldu? Abi bu ne?
Ne oluyor bana ya? Arkadaşlar bana ne oldu öyle? Ben hiçbir şey anlamadım. Bu ne? Arkadaşlar hemen burayı bir daha mı geçeceğiz? Çekelim, çıkalım arkadaşlar buradan. Ee, hemen şuradan yine kayıyoruz. Arkadaşlar burada sorun mu var? Bu kaymıyor. Heh, kaydı. Ee, arkadaşlar videomuz on dakikaya çok yaklaşmış. Neyse arkadaşlar, o zaman videonun da burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.